Herkese tekrardan merhaba benim küçük vampirlerim. Vampircraft serimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Benim küçük vampirlerim, arkanıza yaslanın bu bölüm çünkü çok efsane olacak. Birazdan Emad'la birlikte gözlerimizi kapatacağız ve taş olmamaya çalışacağız. Niye Emad'cığım taş olmamaya çalışacağız? Söyle.
Ama ben taş gibi çocuğum.
Ya Emad şu anda Mutlu Survival'da değiliz. Vampir Craft'tayız.
Ha doğru, seriler karıştı.
Seriler karıştı arkadaşlar.
<laughs>
Birazdan Medusa'nın yanına gideceğiz. Medusa'nın bizi taş yapmaması için gözlerimize fışk diye bant çekeceğiz. Emad'cığım bant çekme.
Abi kapat benim gözlerimi. Kapat benim gözlerimi arkadan.
Kapatıyorum kardeşim. Kardeşim kapatıyorum.
Kapat.
Hazır mısın? 3, 2, 1.
Kör oldum.
Kapattım. İşte böyle kapatırlar.
Lan.
Komple kapattık.
Ben gerçek hayatta da kapattım taşlaşmayayım diye.
Arkadaşlar sizden sadece şunu istiyorum.
<laughs>
Arkanıza yaslanmadan önce bu videoyu deli bir like. Çünkü bu videoyu sizden tam tamına 25.000 like bekliyoruz değil mi Emre'ciğim?
Böyle patlatın, tamam mı?
Böyle 20...
Like butonunu böyle gömüyle vurun vurun böyle çat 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 diye vurun.
Vurun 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 çat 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 diye vurun. Ben de o sırada ne yapıyorum Emad'cığım? Bak şimdi gözlerime bak.
Like sayısı vermedin.
Gözlerine bak çünkü gözlerine bak.
Lan.
Çünkü arkadaşlar önümü bölümü göremiyorum farkındaysanız. Medusa'nın yanına gözleriniz açık giderseniz sizi taş yapar. Bu bölüm taş olmak istemiyoruz. Emad iki tane ipin var mı? Bana onu söyle.
İki tane ipim abi yok, ipim yok.
Yoksa o zaman geçmiş olsun Emad. Sen ne olacaksın biliyor musun kardeşim benim?
İpe mi dönüşeyim?
Medusa seni yiyecek Emad. Medusa'dan önce şeyin var mı, neydi onun adı? Yünlerini bana atsana. Geçen bölüm emcüklediğimiz koyunların yünlerini at bana.
Al hadi al al al. Ne yapacaksın yünleri?
Kardeşim kendime tabut yapacağım. Şimdi sen de git kendine tabut yap.
Ne?
Yani yapacak bir şey yok.
E bana?
Sana mana yok kardeşim.
Ya bir şey değil mi? Sen bu aralar beni gerçekten çok dışlıyorsun değil mi arkadaşlar?
Ben seni...
Lütfen yorumlara yazın. Emad'ı dışlıyorsun, Emad'ı eziyorsun diye.
Hayır hayır, ben senin için bak çok güzel bir atasözü not aldım buraya. Buğra olur vampir, Emad olur kumpir. Ben demiyorum Emad'cığım, yorumlarda sana millet kumpir diye.
Canım kumpir çekti.
Git şimdi bu gecenin bu saatinde bulursun kumpiri.
<laughs> Canım kumpir çekti.
Arkadaşlar vatana, millete hayırlı olsun. İlk tabutumuzu yaptık. Emad var mısın bunun içinde? Şöyle sabahmış kardeşim benim ama başlangıç noktamı buraya yaptım.
Tabuta giren uyur yalnız.
Emad'ın esprisinden sonra kendimi aynen bu bal kabağı gibi hissediyorum arkadaşlar. Emad lütfen bir daha böyle iğrenç espriler yapma.
Ne güzel seni bal kabağı yaptım.
Var.
Bal yaptım seni.
Kes sesi, beni bal mal yapamazsın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karşıda hem yün görüyorum hem de kan görüyorum. Oo, hem de iç içe girmişsiniz can dostlarım. Benim için mi girdiniz ha?
Abi demirin var mı?
Demir Emad, yanında demir taşımıyorum tabii ki de. Sende var mı demir?
Niye taşımıyorsun? E bunların yünlerini alacağız.
Kardeşim benim bunları yününü almayacaksın. Zaten bunları emcükledikten sonra bunlar ölüyor ve iplerini de alabiliyorsun.
Al yün.
Bak görüyor musun? Bak ipleri dızladım Emad'cığım. Sen de dızlı ip, yani yünleri de Emad ne yap?
İplerini mi? Ha sonra ip yapıyorsun.
İp yapmıyorum Emad, ne saçmalıyorsun? Emad şu Minecraft oyun...
E ip diyorsun, yün istiyorsun. İp istiyorsun, yün istiyorsun.
Ya saçmalama arkadaşlar.
Ben anlamadım seni.
Bu arada yorumlarda geçen bölüm bir arkadaş dedi ki abi bunlara eğer siz binebiliyorsunuz, az önce denedik. Evcilleştirebiliyorsunuz ama eğer siz binemiyorsunuz. Oğlum bu koyunlarda bir sorun mu var Emad? Bunlar iç içe giriyorlar.
Bunlar ne iş harbiden?
Evet bir şey diyeceğim.
Sen söyleyince şu an bir...
Evet hepsi üçü de iç içe girmiş.
Lan yeme lan hepsini.
Neyse bunların hepsini topla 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 topla.
Yeme lan hepsini.
Ne kadar kan alabiliyorsan al arkadaşlar.
Kan ARH pozitif.
Şey topla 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 topla.
Koyun RH pozitif.
Koyun RH pozitif. Ne diyorum, bu ne diyorum, ne saçmalıyor.
<laughs>
Yanında şişe var mı? Şişe varsa şişeye doldur.
Aa var var. Dur şişeye doldurayım.
Şişeye doğru doldur ki level atlayacağız arkadaşlar bu bölümde. Topla kardeşim benim. Al bak, bak bu şey oldu, vampir oldu. Öldür bunu.
Abi bana da vurdun ama arada.
Bir şey olmaz, gel bakayım.
Bu görmedim sanma yani.
Emad RGB arı gördüm lan. Bak renk değiştiriyor.
Evet RGB. Aa.
Oğlum arının da mı RGB'sini yaptınız ulan mod yapımcıları?
Bir şey diyeceğim, bunu nasıl alabiliriz ya?
Ne kadar... Oğlum şeyimiz olsaydı alabilirdik bunu be.
Ya arıya niye vuruyorsun arıya?
Yumurtamız olsaydı bunu da alabilirdik arkadaşlar. Yumurta bulabilsek artık kan fabrikası açacağız. Ama bulamıyoruz nedense. Burada bir yerde
Harbiden bir şey değil mi? Böyle kanların biri gelecek, biri gidecek.
biri gidecek, aynı C
A gelecek, B gidecek. RH gelecek, sıfır gelecek. Negatif olacak, pozitif olacak.
hepsi gelecek ama şey yok arkadaşlar, neydi onun adı? Yumurta yok, tavuk yok, örümcek de yok. Şu atın güzelliğine bakın ya. Şu inek bulalım da Emad öldürelim şunları.
Ejderha atı.
Ejderha atı arkadaşlar, şunun tatlı... Oğlum bu şey gibi lan.
Bunu nasıl evcilleştireceğiz ya?
Hayır bu ejderha atı değil, bu çok değişik bir şey. Bu mutasyona uğramış. Mutasyona uğramış virüs gibi lan bu. Ciddi diyorum.
İşte ejderha atı diyorum ya.
Ya hayır ejderha atı değil ya, sen sallıyorsun şu anda. Oğlum çok efsane.
Evet sallıyorum. Ben adını ben koyuyorum lan, ejderha atı bunun adı bundan sonra.
O işte öyle bir şey yok Emad, şu an saçmalıyorsun.
Chat yorumlara yağdırın bundan sonra.
Hayır şu an saçmalıyor.
Ejderha atı yazın.
Hayır sen şu an saçmalıyorsun Emad, saçmalamayı bırak.
<laughs>
Aa bir şey diyeceğim. Karşıda kule var Emad. Gel direkt kuleden şey yaparız.
Ya kuleyi boş ver.
Gel Emad, gir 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 içeri. Aa, oğlum bir şey diyeceğim. Bu variller de boş Emad. Biz...
Hayır ya, bir şey de bir hata var bence.
Aa! Tam yok dur dolu dolu. Oğlum Emad istemediğimiz kadar örümcek ve şey var.
Ürkümcek.
İp var. İpleri topla, ipleri topla. Toplayabildiğin kadar kova da var.
Ulan lan.
Tüy düşüşü 4 var. Oha! Atları spamları kırmayalım da Emad, ip ihtiyaç.
Sen ne ara buldun onları? Ha o tüy düşüşü müymüş? Pardon ben görmemişim.
Bir şey diyeceğim. Atları buldum arkadaşlar. Eğer buluruz biz burada. Çabuk Emad, burayı iyi ki bulduk.
Abi en üstte ne vardı bunun?
Golem normalde olması gerekiyor da burada sanmıyorum.
Evet örümcek farmı yapmamız var bu arada burada.
Örümcek farm yapmamız yok da gel bakayım benimle birlikte. Şuradan direkt şey yapacağız.
Dur bir dakika. Bende odunlar var. Odunlarla çıkacağız.
Bende de var Emad, gel bakayım. Hızlı bir... Oo, dur.
Aa, artistliğim sökmedi.
Bak burada zombi var. Zombi spamlarına hiçbir zaman ihtiyacımız olmaz. Gel bakayım.
Abi bunları da... Oha! Double chest!
Emad double chest'i bırak da bana yardım etsene. Bırak şu chest'leri.
Yok ben double chest'le ilgileneceğim.
Bir şey ne var bunun içinde? İp var. Oğlum çok iyi zırh da var. Ekmekle ihtiyacımız yok.
Swilling ona be. İngilizce bende.
Bilmiyorum. Bende de İngilizce. Hayır o özel, oyuna özel eklenmiş bir şey.
<laughs>
Aa burada da örümcek spamları var. Aa eğer buldum. At alabiliriz.
Gene o.
At alabiliriz.
Kaç tane? Kaç tane?
Kendime kadar buldum, sana bulamadım. <laughs> Bir dakikadır Ben bencil cimri değilim.
Sen gerçekten cimrisin. Umarım ölürsün.
Ben bencil cimri değilim. Arkadaşlar bu dakikaya kadar like atmayanlar varsa şu an atarsa beni çok mutlu edersiniz. <gasps> Şuranın güzelliğine bak Emad.
Bencil be... Dur dur dur
Oo demir kılıç var. Güzel, tamam boş ver.
dur. Burada ne var? Ah! At zırhı.
Oy goldlar. Aa dungeon map'i var. Alalım bunu. At zırhını al.
Bunu ben aldım.
Al, en üst katında ne var? Aa gold.
At zırhını ben aldım.
Emad.
Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun?
Hayır. Hayır, ben bunu biliyorum. Hayır.
Emad bunun ne anlama geldiğini biliyor musun?
Ben bunu biliyorum.
Arkadaşlar God bloklara almıyoruz.
Hayır.
Gelecek bölümlerde Herobrine'i çağırıyoruz. Bilmiyordum burada Herobrine olduğunu. Bir şey diyeyim mi?
Abi yalnız güneş, güneş.
Dur, güneş doğuyor ya. Şuradaki yünleri topla. Yünleri topla. Aklıma çok çılgın bir fikir geldi. Crafting table'da var.
Bunlarla aa evet evet, in aşağı in.
Evet. Hayır yani aşağı ineceğim. Gel buraya.
İp topla, ip ip.
Niye ip toplayacağım? İp toplama ihtiyacım yok ki.
Gerek yok mu?
Demir, Emad altta demir var mıydı sandıklarda? Çaldın mı?
Demir dur. Lan oğlum küçük şeyler var bak.
Demir parçacıkları, tamam, sinir bozanlar var. Hiç demir almadın mı?
Aa, demir parçacıkları burada. Al.
Kaç tane var? Ver bakayım.
13 tane parçacık var abi. Al, bir tane demir oluyor.
At bana. Bir tane mi oluyor? Daha yok mu altta?
Bunları da al.
Altta demir göremedin mi Emad?
Bende aslında 2 tane pişmemiş demir var.
Onları burada pişirip... Aa tamam yok, bunları yaparım, bekle. Aa, dur yapacağım.
Al abi. Dur, demirden bir şeyler var. Kitabı ben aldım. Almamışsın kitabı.
Aa gold'dan da yapabiliriz. Bir dakika.
Gold mu?
Gel yapıyorum. Bak bir tane şemsiye yaptım.
Var mı gold'umuz?
Emad bak. Emad. Kardeşim benim.
Abi dur, öleceğim.
Üsküdar'a sana da yapayım mı?
Bana?
İstiyor musun?
Evet tabii ki de istiyorum. Güne öleyim mi ben?
Yalvar bana. Bana yalvar de ki vampirlerin lordu Lord Burak'a lütfen rica ediyorum.
Ya ezik, bana yap da bir tane ver.
Nah yaparım Emat'cığım. Sana bundan sonra nah yaparım canım kardeşim benim.
<laughs> Ya hayır, lütfen lütfen lütfen.
Yalvar.
Rica ediyorum.
Yalvar. Yalvar.
Yüce şimşekler adına şu güzel kuluna şu bana ver.
Sana ne istiyorsun? Söyle bakayım. Al sana ezik bir şey.
Aa, bir de ikinci eline takıyor bir de.
Bak Emad şimdi ne yapacağım biliyor musun? Vampir olarak Emad yukarı gel.
Üsküdar'a giderken.
Emad bundan sonra seninle aynı dünyada yaşamam.
Nereye? Lan lan lan.
Oo, Emad neredesin? Lan ulan sen niye aşağı atlıyorsun? Ben sana burada şov yapacaktım. Sen rahatsız mısın?
Ben bir an gaza geldim galiba.
Abi bu çocuk yemin ederim rahatsız gençler. Emad Medusa'nın yanına geldik. Yanına birazcık kan depola, tamam mı? Ne kadar alabiliyorsan al.
<laughs> Kanları alıyorum abi, aşağıda işimize yarayacak.
Emad sen ne yapacaksın biliyor musun kardeşim benim?
Oha.
Gözlerini kapatarak oynayacaksın oyunu, tamam mı? Medusa seni...
Nasıl gözlerimi kapatarak oynayacağım?
Bir daha senin için deri harcamak istemiyorum, yanlış anlamazsan canım kardeşim benim.
Ne? İstemiyorum mu?
Evet yani ayıp olmazsa dedim ki şey yapmayayım sana.
Şu kılıcı görüyor musun?
Tamam.
Yaklaşık 45 vuruyor.
Yaklaşık 45 mi vuruyor? Neyse Allah'ın cezası.
Evet.
Al şunu. Al şunu. İşim...
Tehdit.
Emad ne yapıyorsun ya? Rahatsız mısın? Bir vampir bir vampire vurmaz ya. Sen
Sana bir şey diyeyim mi? Az önce şunu fark ettim.
bana kılıcın mı?
Regen veriyormuş.
Vur bakayım.
Evet.
Vur.
Bak.
Yo, madenci yorgunluğu yavaşlık veriyor. Rahatsız herif. Yapma, saçmalama.
Şaka yaptım, seni trolledim.
Emad al şunu, neydi onun adı? Gözlüğünü aldın mı? Al bunu, bandajını al.
<laughs> Dur.
Gel bak, gel benimle birlikte.
Taktım.
Neredeydi şu Medusa'nın yeri?
Neredesin ki?
Dümdüz yürü bak, haritada Medusa'nın yeri bak tam karşımızda.
Dur bir dakika.
Arkadaşlar.
Ama seni göremiyorum.
Emad taktı, gözlüğü mü taktı?
Evet.
Oğlum rahatsız adamın yanına girmeden takmayacağız, kadının yanından çıkar.
Ha pardon. <laughs>
Arkadaşlar gideceğimiz karakterin bir özelliği var. Gözünüze bakarsa sizi taş edebiliyor. Gel bakayım Emat'cığım. Arkadaşlar bu ana kadar like atmadıysanız bizi çok pis derecede kırmışsınızdır.
Aa, dur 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 dur. Ben daha hissetmiyorum. 25.000 like olduğunu hissedemiyorum nedense arkadaşlar.
Hissetmiyor musun? Hisset.
Like'ınızı atın ki biz böyle girdiğimizde rahat rahat öldürelim.
At.
Kafasına kafasına vuralım onun.
Emad. Arkadaşlar umarım...
Sesi duyuyor musun? Bizi çağırıyor.
Görüşürüz abi.
Emad gel şuraya. Emad tak. Emad tak. Emad taktım.
Görüşürüz abi.
Emad taktım ben. Gel aşağıya. Arkadaşlar sakın korkmayın.
Abi emin misin?
Sakın Aa burada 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 burada. Medusa burada. Baksanıza. Baba baba yılan şeyleri var kafasında. Emad yardıma gel.
Yılan.
Emad kafasında yılanlar var.
Abi bunu değiştirmişler.
Vur şuna. Vur şuna. Evet değiştirdiler tabii ki. Aa iskelete bak.
Dur ulan dur. Dur.
Emad vur.
Bak iskelet taşı çevirmiş. Abi kuyruğunu görüyor musun?
İskeleti evet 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 arkadaşlar.
Yılana benziyor. Ben yılandan çok tiksinirim bu arada.
Bir şey diyeceğim. Bak gerçekten Emad'ın dediği gibi bak iskelet taşa dönmüş, görüyor musun? Öldürdün mü?
Lan öldü bu.
Nasıl öldürdün o kadar hızlı?
Abi. Ben dedim benim kılıcım güçlü diye.
Oğlum. Bir şey diyeceğim. Çıkar çıkar bandajı çıkar. Oha. Ne yaptın sen?
Dur abi.
Bir şey diyeceğim mi?
Buğra abi. Bundan sonra sen bana yalvaracaksın.
Aa, bu mu taşı çeviriyor acaba? Dur be.
Hayır hayır hayır.
Aa! Emad öldürdü. Oğlum çok efsane bir şey bu.
Sen deli misin be adam?
Ben delimeli değilim.
Benim üstümde niye deniyorsun?
Bilmiyordum oğlum böyle bir şey olduğunu.
Bir şey diyeceğim, onun bu arada canı var.
Evet o bitiyor ama arkadaşlar şunun havalılığına baksanıza, şunu eve asmak istiyorum.
Abi onu eve getir. Abi eve getir.
Oğlum çok efsane bir şey.
Eve getir, kafa koleksiyonumuzun ilk kurbanı.
Emad bak ne fark ettim bak şimdi.
Ne fark ettin?
Bunu bak kullanmaya çalıştığım zaman bak bunun yüzü oynuyor. Bak evet evet arkadaşlar farklı bak bak şeyde ay.
Yüzü mü oynuyor?
Emad önümde niye duruyorsun ama? Vallahi kasıtlı.
Abi sen niye böylesin?
Ben kasıtlı yapmıyorum, yemin ederim sana. Ciddi diyorum, kendi kendine oluyor.
Bence bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Beni taşa çevirip seriye tek başına devam etmek istiyor.
Bir dakika. Öyle bir şey isteseydim yapardım da. Ya şunu 3 boyutlu eş.
Bir şey normal asamıyor musun?
Gençler izleyin şimdi, bakın o kafayı nereye koyacağız araştırdık ve şunun üzerine koyabileceğimizi gördük Emad'cığım. Bunu buraya koyuyorum. Kafayı buradan alıyorum. Hazırsan izle bakayım. Oy oğlum çok havalı gözükmüyor mu Emad? Şuna bir bakmak ister misin?
Çok havalı.
Ne saçmalıyorsun Emad? Şu anda ne saçmalıyorsun?
Abi çok kansız kaldım.
Kes sesini.
Üşüyorum.
Bu vampir avcılarının şeyini sen utanmadan evimize mi getiriyorsun ha? Ha sen bu vampir avcılarının şeyi evimize getirmeyi layık mı görüyorsun?
Ha, ısınıyorum. Vampir avcıları anca benim dişlerimi ısıtır.
Yürü git lan, adamların gidip şeyini kullanıyor.
Nasıl da laf yaptım, bir şey değil mi?
Aa!
Vampir avcıları...
Vampir örümcek var lan.
Ne?
Oha! Oyuna yeni böyle bir şey gelmiş.
Bir dakika dur dur dur, bunu evcilleştirelim.
Nasıl, neyle evcilleştiresin? Ne saçmalıyorsun? Bundan benim haberim yok.
Evet gayet güzel evcilleşti, yan yattı.
<laughs> Oğlum öldürdük. Benim bundan cidden haberim yoktu. Emad gel bakayım benimle birlikte.
Abi bir şey diyeceğim.
De bakayım kardeşim benim. Ha.
Baron kovalayalım mı?
Baron kovalamayacağız. Şu anda level atlamamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden diyorum ki Emad bak şimdi burada 9 tane 11 tane çiğ inek etimiz var.
O yüzden zaten.
Kan makinesi yapmaya kalksak yapabilir miyiz? Yapamayız. Nether'a gitmemiz lazım. Kuvarsa ihtiyacımız var. O yüzden yeniden ilkel yöntemlerle Emad şeye gidiyoruz. Neydi ona da? Avlanmaya. Yürü gel benimle.
Bak dönüyorum, görüyor musun? Bak bak kendimi sergiliyorum.
Bakın bunu evcilleştirdim. Şimdi buna eğri takacağım ve bunu istediğim gibi hareket ettireceğim. Artık evet evcilleştirdim gerçekten.
Evcilleş. Sen ciddi misin?
Evet şu an çok güzel bir atım var gençler. Şunun güzelliğine baksanıza, uçmasına falan filan.
Aa, yeni atımız.
Art. Yeni atım Emat'cığım. Git kendine başka bir at.
Atımız.
Git kendine başka bir at bul Emad. Git kendine kan topla. Hadi bu bölüm sen. Ana şurada birisi var la.
Bak şu an aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi Emat'cığım? Ha göremiyorum çok. Ne yapıyorsun? Ne saçma.
At bulacağım.
At mı bulacaksın?
<laughs>
Oğlum bir şey diyeceğim. Şurada pembe bir... Bu ne lan? Emad.
Gördüm, şu an gördüm. Ne o?
Oğlum bu ne cidden?
Abi pembe.
Oğlum pembe bir at. Emad ne yaptın lan oyunun klasörlerine?
Abi pembe.
Oğlum bu bozuk bu. Bozuk köylü bu. Yürü bırak bunu.
Ha!
Bu bozuk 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 yürü.
Köylü, zombi köylü.
Vampirlerin yüz karası Emad Naghi bugün level 3 olmaya aday oldu. Hazır mısın Emad Nagi'cim level 3 olmaya?
Ha!
Söyle bana.
Dünden hazırım. 3 level olmak için aylardır bugünü bekliyordum.
O zaman kutsal sözcüğü sözle ve başla Emad'cığım. Söyle bakayım.
Ah, yüce yıldırımlar bana bu gücü verin. Uga!
Buga.
Uga buga buga. Uga buga.
Uga. Buga. Uga buga buga.
Uga buga buga. Hey hey ya hey hey ya.
Hey hey ya hey hey ya hey ya hey ya. Eksik kar koymuş.
Yıldırımlar.
Bu yine çarpılacak seni. Şeyden çarpar insan. Aha eksik koymamış. Yüce vampirler bu izi 3 level yapın ki gelecek bölümde yarası olmaya aday olsun.
Yıldırımlar geç. Ya. Ah.
Nasıl hissediyorsun Emad? Ha? Kılıcının bana daha güçlü mü?
Daha güçlü, daha azimli, daha dişli, daha kanlı, daha ölüme aç.
Daha güçlü mü? Daha dişli mi? Daha kanlı mı?
Gel lan buraya.
Daha mı ölümü? Sen gel buraya. Görmüş olduğu gibiyiz arkadaşlar.
Pardon abi, sen hala benden üsttesin.
Level atlayacağı üzere bile beni geçemiyor.
<laughs>
O öyle bir ezik. Bu bölümümüzün burada sonuna geliyoruz. Umarım 25.000 like yaparsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve...